Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sağlık Bakanımız Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklamalarda bulunmuştu. Bu açıklamaları sizlerle paylaşmıştık. Okullarla ilgili bir açıklama var. Bu açıklamayı da sizlerle paylaşarak videomuzu sonlandıracağım. Okullarla ilgili tavsiye kararı alınıp alınmadığı yönündeki soruya 8 ve 12. sınıfların sınavları olduğu gerekçesiyle buraların kapanmaması konusunda genel değişmez bir yaklaşım söz konusu olduğunu vurgularken öğretmenlerin aşılanması ile ilgili sürece ilişkin ise şunları söylemektedir. Öğretmenlerin bildiğiniz gibi köy okulları, ilkokullar açık olduğu için öğretmenlerin aşılarına oradan başladık. Ramazan ayı döneminde ilkokul öğretmenlerimizin hepsinin aşılanmasını bitirmek istiyoruz. Bilim kurulu başından beri kapatılacaksa en geç kapatılan, açılacak şeyi eğitim kurumları olarak gördük. Yine alternatifli öneriler tartışıldı. 8 ve 12. sınıfların imtihan günleri belli olduğu için fırsat eşitliğini sağlamak açısından açık kalmaları noktasında genel bir değişmez yaklaşım söz konusudur. O sınıflarla ilgili de biz öğretmenleri tanımlayıp onların da aşılamalarını erken dönemde yapmak istiyoruz. Yapılan açıklama bu yöndedir. Yarın da bu açıklamanın teyidi tam anlamıyla sağlanacaktır ve net açıklama Cumhurbaşkanı tarafından yapılacaktır. Açıklama yapıldığı an bizler de her zamanki gibi duyurumuzu sizlerle paylaşacağız. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.